Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik üzerinize olsun. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içip sizler adına niyetlerde bulundum. Sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanım bugün sizler için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bununla birlikte genel tarot açılımım Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Instagram üzerinden olan çekilişim son bulduğu ücretsiz kahve falı ve tarot açılımı kazanan arkadaşlarım bakımlarını da gerçekleştirdik. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz çekiliş bakımlarım randevulu ve ücretlidir kişisel bakımlarım. Instagram'ım HCR06, açıklama bölümüne zaten Instagram'ımı da bıraktım. Evet, hadi o zaman başlayalım fincanımızın dışından bakımımıza. Her insan hayatın koşuşturmasından yorulabilir ama senin yorgunlukların çevrendeki gereksiz insanlar yüzünden hayatından birçok insana çıkarmışsın. Evet, kelime olarak adlandıracak olursak senin hayatında yıkımlar olmuş. Zor bir süreç geçirmişsin. Olması gerekiyormuş ve bu yıkımın ardından düzeleceğini de bilmelisin. Hiçbir şey hızlı olması iyi olmaz ya da değildir. Nedeni şudur: bir şeyleri hızlı yaparsan boşluklar oluşabilir. Senin hayatında yavaş yavaş ilerlemeler olduğunu bilmen lazım. Bazen negatiflik etrafını sarıyor, çevreni sarıyor ve bu çevreni sardığı için de sana etki etmesi gayet normal. Ufak bir haberim var, dışarıdan gelecek ve seni sevindirecek. En azından birkaç derdini, sıkıntını yok edecek. Şimdi sana şöyle söylemem lazım. Açtığımda benim kadar umarım net görüyorsundur. Tabağı normalde en son yorumluyorum ama yine de şimdi söyleyeceğim. Köklü ilişkiler istiyorsun. Arkadaşlık, aile, ilişki hiç fark etmez. Hepsinin köklü olmasını istiyorsun. Sıradanlık ya da genel geçerlik sana göre değil. Sağlam adımlar atmak istedikçe evet birçok sıkıntı çıkıyor ama sen bir iş yaptığında, bir aile kurmaya adım attığında ilişkilerde her zaman köklü, sağlam ilişkilere yönelen bir yapıdasın. Evet, geçelim tabii ki fincanımızın içine. Sen çok düşen insanı tutmaya çalışmışsın. Düşmekten kastım parasal olarak, psikoloji olarak düşüşlerde olan herkese elini uzatmışsın. Birisine yardım, destekte bulunacaksın yine aynı şekilde. Çünkü kendinden çok sevdiklerini, etrafındaki insanları düşünüyorsun. Düşünmekten de vazgeçmeyeceksin. Şimdi Harfler belirgin değil ama yine de göstermek istiyorum. İki tane peş peşe, bunlar ayrı E harfi olan kişi var. Parantez açıyorum. Kodlayın demişler. Erzurum'un E'si arkadaşlar ki bir kere ve son kez bu kodlama gerçekleşecek. E olan iki kişi var. Ayrı ayrı iki kişiler. İki kişiyle de tek tek farklı şekilde konuşmaların olacak. Birisi seni mutlu edecek. Kalben daha yakınsın ona. Diğeriyle de bir problemin yok. Lakin birisine kalben daha yakınsın. Nasipli, kısmetli bir süreç istiyorsun. Bunun için balıkların mevcut. Lakin paylaşacaksın. Bu nasiplerini, sevdiklerini paylaşacaksın. Ufak bir çanta görüyorum. Aniden beklenmedik bir seyahate çıkabilirsin. Küçük bir çantayı almışsın ama feraha gidecek. Çünkü gidip gidip geldikten sonra, bu seyahati gerçekleştirdikten sonra en azından belli başlı sana büyük gelen dertleri, problemleri öteleyeceksin. Evet, kucağına bir sorumluluk alıyorsun. Bu sorumluluğu alırken çok düşünüyorsun, çok dertleniyorsun ama öyle ya da böyle bunu alacaksın. Yeteri kadar sorumluluğun var, önünü görmek istiyorsun, ilerlemek istiyorsun ama bazen eylem mi düşünce mi, önce düşünüp sonra eyleme dökmeliyiz diye düşünüyorsan yanlış. Artık önce eylem gerekli. Çünkü düşündüğünü yapamayabilirsin. Senin hayatında ben bunu yapacağım deyip bir an önce harekete geçmen lazım. Yani yoksa birazcık sarkıyor durumlar, gecikiyor, süre uzuyor ve bu hayatını çekilmez bir şekle sokuyor. Dediğim gibi istemeden bir sorumluluk alacaksın. Seni düşman bilen birisi var, net. Çirkin bir yüz ifadesi söz konusu. Tek gözüyle seni her şekilde izliyor. Oturmanı, kalkmanı, konuştuğun kişi geçmişte bıraktığın bir aile, arkadaş, eş, dost, sevgili olabilir. Bu geçmişte kalmış, seni düşman bilmiş, hayatının idam ettirdiği, yaşadığı her şeyi görmek isteyen birisinden bahsediyorum. Kalabalık yeni bir ortama gireceksin. Kafandaki düşünceler, her şey yerli yerine oturacağı bir süreç seni bekliyor. Yarın bir gün değil, bunların hepsi senin elinde ama hayatının süreci 10 tane dileğin, isteğin, arzun, yapman gereken ne varsa evet bunun 8'i 7'si gerçekleşecek ama hepsi birden gerçekleşmez. Nedeni ufak tefek sıkıntılar yaşarsın, vadesi uzar ama aynı anda değil, İlerleyen zamanlarda gerçekleşir.
Evet, bir sarılma var. Uzun süredir görmediğin, özlem duyduğun birisiyle bir kavuşma söz konusu. O kadar çok hani böyle yüzüne bakıp ya sen nerelerdeydin deyip bağrına basacağım birisinden bahsediyorum. Dediğim gibi kalabalık ortamlara gireceksin. Bu kalabalık ortamlarda insanlarla diyalog halindesin, konuşma halindesin. Hareketli bir süreç, aktif olacağın, ruhen ve bedenen aktif olacağın bir sürece gireceksin. Sıkıntıları artık ötelemenin sonunda da artık geri planda bırakacaksın. İnişleri çıkışları umursamayan bir hale bürünüyorsun. Tekrardan ufak bir gel git, bir yere ziyaret, aklında bulunan bir şeyi yapma olabilir. Bunun için bir girişimde bulunacaksın. İş, kariyerle ilgili bir çıkışım var. Sen buna o çok büyük bir zafer diyemem ama senin için ben bunu yaparsam iyi olur dediğim bir şey. Bunu gerçekleştireceksin. Hayatında bir tokalaşma, anlaşma söz konusu. Çok belirgin bir şekilde çıkmasa da hani bunu yapalım mı? Tamam, yaparsak daha iyi olur. Evet, sana uzatılan bir eli tutup anlaşıyorsun, öyle diyeyim. Devem var. Deve ne demektir? Deve mal, mülk anlamındadır. Senin deven ayağa kalkmış. Sana gelecek para. Parasal bir şey sana doğru yönleniyor. Harekete geçmiş bir kadın silüeti. İnce vücut hatları belli belirgin bir kadın var. Ve bu deveyi gelmemesi için birkaç girişimde bulunabilir. Ne yaparsa yapsın ama nasibin o senin, er ya da geç sana ulaşacak. Evet, tekrardan ikili ilişkilerde birisi ya bildiğin artık şey değil, düşünce olarak değil. İki kişi konuşuyor. Yani gayet sensin birisi bir şeyleri yoluna koymaya çalışırken bildiğin hayatından söküp almışlar. Yani artık bu sözlü olarak değil. Bildiğin bedenen artık bütün girişimleri yapıp ayırmaya, bu ilişkinin sıkıntılı olmasına sebep olmuşlar. Evet, senin tedirginliğin, huzursuzluğun söz konusu. En çok ikiyüzlü, yani ikiyüzlüden kastım gerçek yüzünü göstermeme babında değil. İnsan bazen mutlu değilken mutluymuş gibi davranabilir. Onlar değil. Senin istediğin yani yüzüne gülüp arkandan iş çeviren, öyle diyeyim. O karakterdeki insanlardan nefret ediyorsun. Çevrende iki kişi var. Çok belirgin olmamakla birlikte şurada bir 4 rakamı, dörtlü bir vakitte bunları göreceksin. Dikkat et onlara. Çünkü Birazcık sabrını sınayabilirler, seni sinirlendirebilirler. Ama şöyle diyeceğim sana, ferahlayacaksın. Onca sıkıntının içinden ya rahatlamayı sen kendi hissettiğinde zaten bir şeyler ortaya çıkacak, ferahlayacak. İçinde kocaman çözüm olmadığını düşündüğün bir şeyler yaşıyorsun. Hepsinin çözümü var ve zamanını belirlemek sana kalmış. Çünkü ay ben bunu istiyorum da iste iste, istediğin oturduğun yerden olmaz. Bunu ikimiz de kabul edelim. Şimdi evet, aşağı doğru. Şimdi güzel bir dileğim var. Nasipli, kısmetli akıp gitti. Ekstradan başka bir dileğin de ortaya çıkacak. Ufak tefek dileklerin birleşip aynı yönde ilerliyor. Aslında istediğin şey belli. Parasal olarak iki ayrı yerden gelir söz konusu ve kafanı o kurcalayan çok karışıklık, yani belirsizlik, korkuların yön vermesine, hayatına yön vermesine izin vermemelisin. Çünkü sürekli bir korku, sürekli bir kararsızlık, belirsizlik, bulanık olması hayatını idame ettirmeni zorlaştırıyor. O yüzden parasal olarak rahatlamalar olacak. Ufak bir atın muradım var. Muradınla birlikte güzel bir haber de gelecek sana. Tertemiz, ferah bir haber. Birini korumaya çalışırken evet uğradığım birçok haksızlık olabilir ama bunların geride kaldığını da bilmelisin. Evet, korkularını, o kafandaki kararsızlıklarını kenara atacaksın. Artık iyi ya da kötü net kararlara varacaksın. İnsanların seni seven tabii ki insanlar söz konusu ama bir o kadar da içten içe çekemeyenler var. Sevgiyle birlikte değen bir gözün söz konusu. Herkesi bazen kalbine terk etmek lazım. Hani deriz ya, kalbinden geçen hayatına eşlik etsin, Allah gönlüne göre versin. Hani bunlar öyle bazen insanları Allah gönlüne göre versin deyip azat etmişsin hayatından. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Genel tarot açılımım Hacerle Tarot kanalımda burçların kahve falları ve tarot açılımlarına devam ediyorum. Ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim canım alem, ben belirli bir kitleye ulaşmışım, ne mutlu bana. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Benim hüznümü, olumsuz enerjimi kenara bıraktırıp gülümsetiyorsunuz. Yorumlarınızı gördüm, tek tek cevap vermeye çalıştım, okudum. O kadar güzel desteklemişsiniz ki her zaman ben buna inanıyorum, siz de inanın. Ne ekersen onu biçersin. İlahi adaletin tecelli edeceğini her zaman hissediyorum ve biliyorum.
Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. İyi ki benim ailemsiniz, iyi ki benimlesiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.